İyi ki doğdun Nesilcan. Nice mutlu senelere. Öpüyoruz.
Ben de çok memnun oldum tekrar. Doğum günün kutlu olsun.
Nesil'cim doğum günün kutlu olsun.
Nesil'cim doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, güzel bir ömür diliyorum.
Çok özledik seni Nesil. Kaç zamandır gelmiyorsun. Doğum günün kutlu olsun.
Sevgili Nesil kardeşim. Çok moralim bozuk. Kızlarla dertleşiyorum. Hangi kızlar bilmiyorum. Burada varmış gibi davranıyorum. Canım benim, iyi ki hayatımıza girmişsin. İyi ki seni tanımışız. İyi ki senin düğününe gelmişiz. İyi ki eşini de tanımışız. Doğum gününü yürekten kutlarız. Kutlarım. Seni çok seviyoruz. İnşallah bundan sonraki bütün doğum günlerinde de hep seni kutlama şansımız olur böyle. Seni seviyoruz ve hoşça kal diyoruz. Muha muha.
Ve burada da tabii ki kızlar.
Nesil merhaba. Cuma günleri sensiz tuluat hiç çekilmiyor. Doğum gününü en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Nice senelere.
Ve tabii ki ben. Nice yaşlara bir tanem. Seni çok seviyoruz. Her şey ama her şey gönlünce olsun. Sevdiklerin hep yanında olsun.
Makyaj firmalarının aranan yüzü, 2016'nın müstakbel Miss Far ve Miss Ruju.
Sen fuarda kaçırılan mankenlerin Müge Anlı'sın.
Hayatın püf noktalarını bilen ve her daim iyiliğimizi düşünen disiplin timsalimiz.
Bülbül sesiyle güzel, kaybolan kargoların mağdure sultanı, kepslerin efendisi.
İyi ki doğdun.
Elimden